Merhabalar, Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli yeşil mercimek yemeği tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak 1 su bardağı yeşil mercimeğimizi tenceremize alıp üzerine 2 su bardağı soğuk suyumuzu döküp ve ocağımızın da altını açıp kaynayana kadar bekliyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve fokurdamaya başladığı anda altını kapatıp yeşil mercimeklerimizin kara suyunu döküp iyice yıkayıp suyunu süzüyoruz. Ardından tencereye yarım çay bardağı sıvı yağımızı döküp biraz ısınmasının ardından küp küp doğranmış bir adet soğanımızı ekleyip güzelce kavuruyoruz. Ve ince ince doğranmış 2 diş sarımsak ve 1 adet küp küp doğranmış yeşil sivri biberimizi ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum kısmına yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bu arada abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve biberleri de biraz kavurduktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçamızı ekleyip salçamızı da güzelce kavuruyoruz. Ardından daha önce haşlamış olduğumuz 1 su bardağı yeşil mercimeğimizi ekleyip 1-2 dakika kavurup üzerine 6 su bardağı sıcak suyumuzu döküyoruz. Ve arzuya göre üzerine bir yaprak defne yaprağımızı, tuzunu ve baharatlarını ekleyip kapağını kapatıp kısık ateşte yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Ve yeşil mercimeklerimiz iyice yumuşadıysa eğer yemeğimiz pişmiş demektir. Ve gördüğünüz gibi yeşil mercimek yemeğimiz hazır. Yapımı oldukça kolay ve çok lezzetli, güzel bir yemek oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.